Merhaba arkadaşlar. Geometriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada dik ve özel üçgenlerle ilgili e, geniş bir uygulama yapacağım. Takriben ben on iki tane falan seçtim. Arkadaşlar burada e, sorular görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Bu tür e, sınavlarda, sınav esnasında yapacağınız en önemli şey, örneğin bu dört soru geldi karşınıza. Şöyle soruları tarayacaksınız. Bunlardan en kolay hangisi? En kolay hangisi derken şunu kastediyorum. Yapacağınız sorunun yüzde yüz doğru olmasına özen göstereceksiniz. Bu sizin için çok iyi bir moral olacaktır. Dolayısıyla ben de şimdi e, çözmeye başlıyorum ve bakıyorum kafama göre hangisi kolay diye. Arkadaşlar e, burada otuz derece var bakınız. Burada da otuz derece var. Ama otuz derece ilgili şurada herhangi bir sayı yok. Fakat burada oluşturabilirim. Bakınız şurada otuz derece ile ilgili bir dik üçgen oluşturursam, yani A'dan aşağıya, yani kime B C'yi dikmeye inersem, bakın dikmeye inersem, şuna H diyelim mesela. E, böylece A, H, C üçgeni otuz altmış üçgeni oldu bakınız. Şurasının tamamının altmış olması gerekiyor. Çünkü otuz var zaten. Peki burası ne olur? Arkadaşlar burası, bakın şurası A, B, C üçgeninin bir dış açısıdır. İki iç açının toplamı, bakın on beşte otuzun toplamı kırk beştir. He, işte özeli yakaladım. O zaman şu kalan açı da bakın şurası kırk beş derece olmak zorundadır. E peki e burada yine şu anda bir şey görünmüyor. Ama bir bütün olarak bakarsanız A, H, C üçgeninde bakın burası sekiz. otuzun karşısı onun yarısıdır. He, demek ki burası dörttür. Peki o zaman altmışın karşısı ne olmak zorundadır arkadaşlar? dört kök üç olmak zorundadır. Geçen dersimizde bunları gördük. Peki devam edelim. O zaman şu A, H, B üçgeninde burası dört olmak zorundadır. Çünkü kırk beşin karşısındaki dört, o zaman bu da dörttür. Böylece bakın burada artık hepsi yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Peki x nedir? Arkadaşlar x burada bunun kök katı kadardır. Yani dört kök iki olmak zorundadır. Şurası x. Peki y ne olacaktır? Arkadaşlar bakın şu dört ile y'nin toplamının dört ile y'nin toplamının kaç olduğuna karar verdik? dört kök üç.
E, o zaman ben buradan y'yi yalnız bırakırsam arkadaşlar dört kök üç eksi dört benim aradığım sonuçtur. E, x de bulundu. Bununla ilgili herhangi bir işlem istenebilir. O zaman ben bulduklarımı şöyle saptayım. Bakın bunu bulduk. E, y'yi de bulduk. Kaç bulduk y'yi? E, dört kök üç eksi dört. dört kök üç eksi dört. Bununla ilgili toplamları istenebilir, oranları istenebilir. Böylece e, bu soruyu doğru yapınca he, yüzde yirmi beş şu anda gitti. Moral gayet güzel. O zaman bakıyorum artık kendi kafama göre e, hangi soru yapacağıma karar vereceğim. Yine burada otuzu kullanalım arkadaşlar. otuz, kırk beş, altmışı gördüğünüz an ilk işiniz dikme inmek olacaktır. Bakın şu üçgene bakınız. Şu anda burada bir şey yok. Bakın x var. Ama bunun bu tarafında var. O zaman e, bir bakalım arkadaşlar. Burada e, burası ne oldu? Burası altmış oldu bakınız. altmış oldu. Peki geriye ne kaldı? yüz beşten altmış çıkarırsanız bakın şu açı çok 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 önemli. kırk beş derece olmak zorundadır. Böylece yavaş yavaş istediğimiz yere gelmeye başladık. E, bu da diktir. O halde burası kırk beş olmak zorundadır. Böylece bu kırk beş, bu kırk beş, bu doksan. E, kimin e, kök katı beş kök beştir? beşin. Bakın geriye doğru gidiyoruz. O zaman artık bundan sonrası kolay. otuz derecenin karşısı hipotenüsün yarısıdır. Böylece x'in on olduğu buradan yakalanmış olur. Dördüncü sorumuzu çözebiliriz arkadaşlar. Çünkü bakınız şu üçgen dik üçgendir. Diğer üçgen de dik üçgendir. Oradan kaynaklanıyor. O zaman ben e, buradaki kenarı bulabilirim. Bakın şuradaki kenarı bulabilirim. X'i bulmak adına bunu bulmak zorundayız. Peki burada Pisagor kullanırsak arkadaşlar yazıyorum. Y kare eşittir on altının karesi eksi kök otuz birin karesini çözecek olursak arkadaşlar bunu kullanıyoruz. Y kare eşittir on altının karesi iki yüz elli altıdır. Eksi burası kök, e, karekök alındığı için burası otuz birdir. Dolayısıyla buradan y kareyi bulalım şimdi. Ee, arkadaşlar e, burada e, çıkarırsak burası beş olur. Çıkarıyorum bakınız. E, geriye altı, beş kalmıştı. beşten üç çıkarsa iki kalır. iki de burada var. He, yakaladık bir şeyler. Demek ki karesi e, iki yüz yirmi beş olan sayımız bir tanedir arkadaşlar. O da on beştir. Böylece e, bizim için o gerekliydi. Bunu kaç bulmuş olduk?
Y'yi on beş bulduğumuza göre bakın şu üçgende ne var? sekiz var. Ne var? on beş var. Pisagor'a gitmeye gerek yoktur. Çünkü bu özel bir üçgendir. Yani x'in on yedi olma durumu söz konusudur. E, dilerseniz Pisagor'dan da gidebilirsiniz. Aynı sonuca ulaşırsınız. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Moral bayağı düzelmeye başladı. Ama son soru gerçekten çok güzeldir. Bakın şöyle düşünebilirsiniz. on beş, yüz beş, yüz yirmi yaptı. yüz seksen olduğuna göre burası kaç derece olmak zorundadır? altmış derece olmak zorundadır. Eğer ben A'dan tabana dikme inersem arkadaşlar burada çok karmaşık bir hal alır. Burada tam şov yapmamız gereken bir soru bu. Bakın şu on beşten yararlanacağız. Ben kafama göre şöyle bir üçgen oluştum bakın. Şuraya K diyelim. Yani bunu kaç derece almış oldum kendimce? on beş derece aldım. Çünkü kullanacağım onu. Peki on beş, on beş daha kaç yapar? otuz. Şu dış açıyı buldum. İşte muhteşem bir iş yapıyoruz. Arkadaşlar otuz var, altmış var. Bu nedenle şuradaki açı bakınız, dikkatle bakınız. Hangi açı? K A C açısı. doksan derece olmak zorundadır. Peki şimdi işimize yarar mı? Tabii ki yarar. Bakın şu üçgen otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. Çorap söküğü gibi gidecektir. Burası sekiz olmak zorundadır. O zaman e, altmış karşısı bunun kök üç katı olacaktır. Yani burası dört kök üç olacaktır. Neresi arkadaşlar? Bakın burası. He, bakın şu üçgen aynı zamanda ikizkenardır. O zaman burası dört kök üç olmak zorundadır. Peki bizden ne isteniyor? X. Yani B C'nin tamamı. İşlem burada biter arkadaşlar. dört kök üç artı sekiz benim aradığım sonuçtur. Lütfen şunu dikkat edin arkadaşlar. Çözdüğünüz soruları tekrar gözden geçirin. İşlem hatası olabilir, nümerik hata olabilir. Dolayısıyla ben şunu öneriyorum. Bu çözümlere iyice bakınız. Bunları tekrar ilk durumu gibi alınız ve tek tek çözerseniz sizin için çok büyük yarar olacaktır. Geometri öyle bir şey ki baktın, gördün, çözdün. Seçkin sorularla şovumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın beş, altı, yedi, sekiz. Yine bir dörtlü aldım. Bu soruları çözerken tekrar ediyorum. Sıranın hiçbir önemi yok. Gördüğümüzde bizim işimize gelen soruyla başlayabiliriz. Mesela ben bunu tercih ediyorum bakın. Şunu tercih ediyorum. Neden? Çünkü burada e, rahatlıkla e, Pisagor kullanılacaktır. Görüyorsunuz açı falan yok. E, verileri üzerine yerleştirelim. A ve altı birim.
Ondan sonra şu uzunluk var. Şöyle belirgin hale getireyim bakınız. O kaç birimmiş? yirmi birim. Peki ardından on iki birim neresi? Burası arkadaşlar. Bakın şurası. Kaç birimmiş orası? on iki birim. Şimdi bakalım. Şuradaki dik üçgende veri yetersiz. Bir tek x var. O zaman benim yapacağım burada en önemli şey arkadaşlar. Şurada dik dikdörtgen oluşturmak. H diyelim şuraya. A, H, D, B bir dikdörtgen oldu. O zaman dikdörtgen karşı kenar uzunlukları birbirine eşittir. altı ise altıdır. Bakın burası kaç birim? on iki birim. Ha, demek ki burası on iki birimdir. Yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bakalım şimdi şu üçgene bakınız. Tarıyorum onu hafifçe. Şöyle bir bütün olarak tarıyorum. E, burası kaç birim? on iki birim. Burası kaç birim? yirmi birim. O zaman burada ortak çarpan nedir? dörttür. O zaman burası ne olur? dört çarpı üç. Burası ne olur? dört çarpı beş olur. Kim var? beş var, üç var. Ortak çarpan dörttür. O halde şu uzunluk arkadaşlar ee, dört çarpı dört olmak zorundadır. Şunu diki de koyalım daha rahat. Gerçi orada dikler yeterlidir. E, bu da ne, ne olur arkadaşlar? on altı birim olur. Peki on altı kimdir? Şu iki parçanın toplamıdır. Şöyle daha belirgin hale getiriyorum. Şu iki parçanın toplamıdır. O halde burası altı artı x olacağından sonuç itibariyle on altıdan altı çıkarsa arkadaşlar x'in on olduğu ortaya çıkar. Beşinci soruya şimdi geçebiliriz arkadaşlar. Bakın burada denden var. E, dik açı var. O zaman şunu bir hatırlayalım. Bunlar birbirine eşitse arkadaşlar bu açı her zaman doksan derecedir. Yani bir dik üçgen oluşturmuş oluyor. Bu nedenle e, buna muhteşem üçlü denilir. Muhteşem üçlü. Peki ne demek o? Bu dört tanesinden hangi üç tanesi varsa dördüncüyü gerektirir. Örneğin dik, denden. O zaman bu da denden olur. Veya işte bunlar denden, dik açı var. O zaman bu da dendendir. Yani e, burada şunu da belirtebiliriz. Şunu birleştirdiğimiz zaman bunu da o e, uzunluklara yani A D D C eşit, o da B D eşittir. Gerçi bize o kadar bağlamıyorum ama ben onu hatırlatmış oldum. Arkadaşlar asıl mesele şu.
Buraya bir dikme indiğim zaman bakın bu parça buna eşitse üçgen nasıl olursa olsun onu da şuraya sığdırmaya çalışıyorum. Hiç önemi yok. Dik olup olmaması sorun değil. Bunun orta noktasını aldım. Bunun orta noktasını aldım. Hatta şöyle belirteyim bakınız. Bunlar birbirine eşit. Bunlar da kendi aralarında birbirine eşitse şuradaki doğru parçasına x dediğimizde burası iki x olacaktır. Eğer devamı gelse de arkadaşlar üç x, dört x, beş x diye gidecektir. İlerleyen e, konularda onları daha net bir şekilde göreceksiniz. Buraya aç diyelim şimdilik. Bakın şu üçgen oluştu. Şu üçgen oluştu. E, altmış derece var. E, dik var. O zaman burası diktir. Demek buraya otuz derece kalıyor. Peki işimize yarayacak mı? Kim burada verilmiş arkadaşlar? E, bak hipotenüs verilmiş. dört kök üç. O zaman otuzun karşısı e, hipotenüsün yarısıdır. Yani şu uzunluk iki kök üç olmak zorundadır. Peki altmışın karşısı olan D H uzunluğu bunun kök üç katı değil miydi? Özel üçgenimiz gereği. O zaman bunu kök üç çarparsınız arkadaşlar. Buranın altı olduğu görülür. Tıpkı buradaki x gibi. Bakın buradaki. O zaman bunun ilk katı nedir? on iki midir? İşte bu da sorunun çözümüdür arkadaşlar. Yedinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada A B C üçgeni yirmi yirmi olduğundan dolayı ikizkenardır. İkizkenar üçgende tabana inilen dikme, şuradan tabana dikmeye indiğimizde arkadaşlar tabanı iki eşit parça ayırır. Yani şu uzunluklar birbirine eşit olur. Peki tamamı ne kadardı bunun? yirmi dörttü. E o zaman şu oluyor. B H A Ş eşittir. Her biri on iki olmak zorundadır. Yani burası on iki, burası da on iki. Peki şu üçgene şimdi dikkatle bakınız. Yani A H C üçgenine. E, on iki var, yirmi var. Ortak çarpan kimdir? dörttür. O zaman şurayı yazalım yine de. dört çarpı beş. Burası dört çarpı üç. E, beş var, üç var. O zaman burası ne olmak zorundadır? dört çarpı dört olmak zorundadır. Yani bu uzunluk ne oluyor arkadaşlar? on altı oluyor. O halde şimdi şu üçgene dikkatle bakınız, bakın şu üçgene. A H D üçgenine. E, burası kaç birimmiş? Kaç birimmiş? otuz dört. Burası kaç birim? on altı. O zaman şunun tamamı, yani H D'nin tamamı e, bir bakım ne olacak? Burası iki çarpı sekiz. Yine özel çıktı bakınız. Burası iki çarpı on yedi. E, on yedi varsa, sekiz varsa o zaman burada e, on beş olmak zorundadır. Ortak çarpan kaçtı? iki miydi? He, demek ki burası otuz birim olacakmış. Kim? H D uzunluğu. Yani e, burası o zaman şöyle oluyor. on iki artı x'ten arkadaşlar burada x'in on sekiz birim olduğu ortaya çıkar ve bu da bizim için yeterlidir.
Bu periyodumuzun son sorusuna gelmiş bulunuyoruz. Yani sekizden bahsediyorum. Arkadaşlar yine ben peş peşe almak durumunda kaldım. Bu olayın anlaşılması adına. Ee, bakın burası x, burası x kadar. Zaten istenen de o. A, B, C üçgeni tıpkı burada A, B, C üçgeni gibi ikizkenardır. O zaman olay neydi? Tabana inilen dikme, yani H tam bu ortası oluyor B C'nin. E, ikiye böler demiştik. Yani bu parça ile bu parça birbirine eşittir. Tamamı ne kadardı? on iki. Demek ki burası altı, burası altı. Peki ne oldu şimdi? Bakın şuradaki üçgende, şuradaki üçgende ee, arkadaşlar bir bakalım. Şöyle bir saptayalım bunu. altı, dokuz daha ne yapar? on beş yapar. Peki burası kaçtı? on yedi idi. Hangi üçgende arkadaşlar? Bakın şöyle artık belirgin hale getiriyorum. Dikkatle takip ediyorsunuz. O zaman on yedi varsa, on beş varsa burası sekiz olmak zorundadır. Nerede? A, H, C üçgeninde. E, sekiz var, altı var. Bunlar ikinin katları. ikinin üç katı, dört katı, beş katı. Yani burası ne olacak? iki çarpı beş olacak. Böylece x'in burada on olduğu bulunmuş olur. Aradığımız buydu zaten. Arkadaşlar ee, diğer sorularla devam edeceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun son periyoduna gelmiş bulunuyoruz. Yine birbirinden seçkin, e, kaliteli sorular bunlar ve sizin e, görmenizi gerçekleştirecek nitelikte hazırlanmıştır. Bakıyorum şöyle, e, benim işime yarayacak soru hangisi diye. Yani seçici benim nasıl? Sırayla gitmek zorunda değiliz. Baştan da belirtmiştim. En iyi anladığım soru olabilmelidir. Ben şunu görüyorum mesela. onuncu soruyu görüyorum. Siz başkasına görebilirsiniz. Bakın altmış var. altmış var. Bu on iki, dört kök üç. O zaman ben şunun şöyle uzantısını alayım bakınız. Aynı şekilde bunu da alalım. Buraya da bir isim koyalım. E koyalım mesela. E koyalım. Böylece D C E üçgeninde burası altmış olmak zorundadır. Bakın. Peki neden? A, B, E üçgeninde altmış, altmış vardı. E, yüz seksen dereceydi. Demek ki geriye altmış kalıyor. Peki o zaman benim başlamam gereken yer burası. E, altmışın karşısı var. Şu açı kaç derece arkadaşlar? Şuraya yazayım bakın onu. Daha rahat görebilirsiniz diye. otuz derece. O zaman otuzun karşısının kök üç katı bu olduğuna göre demek ki burası dörttür.
E, dört hipotenüsün yarısıdır. Çünkü otuzun karşısı hipotenüsün yarısıdır. Demek ki şu kısım, bakın şu kısım kaç birim oldu? sekiz birim oldu. Peki e, zaten şurası bize yetiyor bakınız. Yetiyor. Onu fazladan buldum. Mesela burasını ararsam dört olduğunu göreceksiniz. Çünkü on iki ise on iki olmak zorunda, on iki olmak zorunda. O zaman ben bunu kullanacağım. Peki bu nedir? on iki kime eşitti? X artı dörde. O halde buradan arkadaşlar x'in sekiz olduğu ortaya çıkar ve soru bitmiş olur. Gelelim buraya. Arkadaşlar bakın yine yüz otuz beş derecelik bir açı var. Bunun bütünlüğü kırk beş derecedir. Ben böyle de gidebilirim, böyle de gidebilirim. Ama burasını kullanmam daha uygun olur. Çünkü burada bilinen var, burada bilinmeyen var. O zaman şöyle uzatıyorum bunu. Buradan bir dikme iniyorum şuraya. Dikme iniyorum şuraya. İsmini koymadık üçgenin. Önemli değil. O zaman bakınız şu açı kırk beş derece olmak zorundadır. E, doksan ise o zaman bu da kırk beş olmak zorundadır. E peki e, hipotenüs belli. Kimin kök katı sekizdir? sekiz kök ikidir. sekiz birimdir. Şurası sekiz birimdir. Burası sekiz birimdir. He, şimdi bir bütün olarak bakalım. Bakın şu üçgene baktığınızda on yedi var. sekiz var. Daha önce sorulara bakarsanız görürsünüz. O zaman bunun tamamı da özel üçgen olması nedeniyle on beş olmak zorundadır. Peki on beş olmak zorunda olan uzunluk kimdir? Bakın şu ikisi. He, demek ki burası x artı sekizden buradan x'in arkadaşlar yedi olduğu bulunur ve soru böylece çözülmüş olur. Umarım bu sorunun çözümünü beğenmişsinizdir. Bakın bir bütün olarak çünkü düşünüyordum onu. Gerçekten güzel bir soru. Arkadaşlar buraya geldik. on birinci soruya geldik. Bakın şu üçgene baktığınızda artık bunları ezberlediğinizi tahmin ediyorum. Ee, dokuz var, on beş var. Ortak çarpanı kimdir? üçtür. üç, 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 beş. O zaman burası üç, dört olmak zorundadır. Yani burası on ikidir. Peki on ikiden sonra ne yapacağız? Bu da dik üçgendir. O zaman A, B, K üçgeninde e, x eksi dört burası, burası x, burası on iki. Gerçi burada montaj da yapılabilir ama biz işi sağlama alalım. Çünkü çevresi isteniyor. Çevresini bulmak için x bulmak zorundayız. Hipotenüs kimdir arkadaşlar? X'tir. X kare eşittir x eksi dördün karesi artı on ikinin karesinden yararlanacağım. Peki hadi bu sefer açalım parantezleri.
X kare eşittir. Birincinin karesi x kare. İkinci karesi on altı. İkisinin çarpımının katı eksi sekiz x. E, bir de on iki var. on ikinin karesi yüz kırk dörttü. Bakalım burada giden kalan var mı? Bakın x kare burada var, burada var. Farklı, eşitliğin farklı tarafında. O zaman bunları yok edebiliriz. Peki burada ne kaldı şimdi? Eksi sekiz x. Onu da bu tarafa alalım. E, on altı, yüz kırk dört daha kaç yapar arkadaşlar? E, yüz elli, yüz altmış yapar. Değil mi? E peki sekize bölersin arkadaşlar. on altı, sekiz iki defa olduğu için bunun karşılığı yirmidir. E peki yerine koyalım. İşte yirmi. E, yirmiden dört çıkarsa ne kadar arkadaşlar? on altı kalır. O zaman yuvarlıyorum. Bu yirmi, bu on altı. Burası zaten daha önceden vardı. Diğer üçgenden yararlanmıştık. O zaman bunun e, çevresi arkadaşlar söz konusu üçgen bakın A B K. E, topluyorum bunları. yirmi artı on altı artı on iki aradığım sayı olmak zorundadır. otuz altı, kırk altı, kırk sekiz birim olduğu ortaya çıkar. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Son sorumuzda bakın yine burada bir ikizkenar üçgen var. Özellikle vurguluyorum bunları ve dikkat ederseniz tüm özel üçgenleri kullanmaya çalışıyorum. on yedi, on yedi. O zaman ikizkenar üçgeni yapacağınız ilk iş dikme inmektir. Ve burada biraz şovu geliştirelim. Bakın dikme indim. Lütfen dikkat. Bakın şu üçgenle gerideki A, B, H diyelim ora. E, üçgenleri e, birbirinin simetridir. Yani ikisi de birbirine eşittir. E, peki şov nasıl olacaktır burada? Bakın şurada bir üçgen var. O da diktir. Peki on yedi var, on yedi var. on yedi ile ilgili sayıları hatırlayalım. Bakın şurada yazıyorum. sekiz, on beş, on yedi. Bakalım uyacak mı? E peki bir de on var ama. on ile ilgili ne vardı? Şöyle yapalım onu. altı, sekiz, on. E bunların ortakları kimdir? sekizdir. He, ikisinin bakın şu üçgenle bu üçgenin ortağı sekiz olmak zorundadır. E, on varsa sekiz varsa ne olmak zorundadır? altı olmak zorundadır. Peki e, o zaman şurası sekiz, burası on yedi ise o zaman geriye ne kalır arkadaşlar? on beş kalır. Tamamen montaj yaptık. Diğer yollardan deneyerek bunun doğruluğunu görebilirsiniz. O halde benim aradığım x şu ikisinin toplamıdır. Yani altı artı on beş, böylece x'in yirmi bir birim olduğu ortaya çıkar. Lütfen arkadaşlar burada bu soruları defalarca çözünüz.
Çözünüz, siliniz, tekrar çözünüz ve kendinizi o konuda geliştireceğinize ben yüzde yüz eminim. Ee, şovumuza devam edeceğiz. Bugün e, burada e, kesiyorum. Hepinize başarılı günler dilerim.